Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yemeğin Elifçesi'nden lor peynirli üçgen börek tarifi. Malzemelerimiz: üç adet yufka, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta, İç malzemesi için bir kase lor peyniri, bir adet soğan. Doğradığımız soğanı tavaya koyup biraz kavuralım. Kavrulan soğanı lorun içerisine döküyoruz. Biraz tuz ekleyip karıştırıyoruz. İç harcı için bir kaseye sıvı yağ, yoğurt ve yumurtayı koyup iyice çırpıyoruz. Yufkanın bir tanesini açıyoruz. Her yerine harcımızdan sürüyoruz. Karşılıklı kenarlarından birbirinin ucuna dokunacak şekilde katlıyoruz ve tekrar harç sürüyoruz. Şimdi diğer uçlarını aynı şekilde katlıyoruz. Kare görünümünde yapıyoruz. Dörde bölüp içlerine hazırladığımız lordan koyup bir ucundan katlayıp üçgen şeklinde yapıyoruz. Tüm yufkalara aynı işlemi uyguluyoruz. Üzerlerine kalan harcımızdan fırça yardımıyla sürüyoruz. İsteğe bağlı olarak üzerine susam ya da çörek otu atabilirsiniz. Ben şimdi susam atıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve yeni tariflerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.